Merhaba.
Merhaba. Ee, Aybüke Hanım, sahne tozu yuttuğunuza dair bazı söylentiler var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Doğru.
Doğru mu?
Öncelikle söylemek isterim ki çok doğru.
Biraz arttı da şimdi konserler.
Artı artı başlıyoruz yine inşallah. Zor bir süreçte biliyorsun.
Bilmez miyim? Bilmez miyim?
Yani negatif şeylerden hani acaba?
Yo, yani bence pozitif, negatif hepsi bir arada. Hayat gibi.
Hayat gibi.
Hayat gibi, hayatın akışında gibi. <laughs> Ben mesela hiç kestiremiyorum. Nasıl bir seyirci olacak, nasıl bir ortam olacak, insanlarla iletişim kurabilecek miyim, kuramayacak mıyım? Çünkü şeye o kadar alıştım ki. Çok iyi.
Evet.
Yani hızlıca bulunabilmesi iyi.
Evet, evet.
Bizde mesela e, bir bulunma süreci oluyor. Hı hı.
Çok fazla var. Benim o kadar e, kötü şeyler başıma gelmedi. Fakat mesela bir gün işte bir e, şanlar bulsunlar ve yağmur yağdırsınlar.
Bulun beni. Nerede kamera? <laughs> Altından kalkarız.
Evet.
Şey, e, üretim nasıl oldu senin için?
Yani ben diyorum çünkü <laughs> gerçekten nasıl yaptınız bunu yani bilmiyorum. Bir diyorum çünkü <laughs> gerçekten nasıl yaptınız bunu yani bilmiyorum. Bir andaydım.
Dikkat tabii dağ, dağılıyor sürekli. Önceden gelen bir birikim var. Yani şey, hani zaten bir planlı bir şey var.
Hı.
Hani kafasında bir şeyleri oluşturmuş etmiş.
Akışta.
Sadece oturup çalışmak kalmış. O da belki izole olmak, izolasyon iyi gelmiş.
De.
Böyle şöyle falan falan gibi pozlar veriyordu.
Sağın. Evet. Hı.
Ama çok çok eğlenceliydi. Ben Ekin'le de orada tanışmıştım.
Güzeldi.
Ekin Beril bu arada. Ee, bundan mesela ya bana kalsa ben oradan kaçıp hani böyle kendime bir dünya kurmaya çalışıyorum her zaman. Ee, ama böyle şey işte neden cover programı yapmıyorsun? Cover programı yapsan işte çok ünlü olursun mesela. İstiyorsan yap. Ama belki <laughs> ünlü arkadaşı var.
Ünlü arkadaşım sahnesine çıkmıyor. Ondan da faydalanalım artık yani. Ee, iki şarkı.
Öfke seni ilhamlan, ilhamlandırmak. İlham vermiyor öfke sana.
Öfke bana ilham. Böyle herkesi görüyorum falan. Ay gözlerim doldu. Yani ağlayacağım. Çünkü gerçekten on dört yaşımdan beri bunun hayalini kurmuşum.
Yani çok da ne bileyim şimdi düşünüyorum da İstanbul'da yaşayıp bir yerden bir yere gitmek de zor.
Hı.
Yani ya da bir, bir harekete geçmek de bir iş ya.
Evet.
Yani çok daha farklı oluyor bence diğer şehirlerde. Yani İstanbul'da